Aleyküm. Çok muhterem e, Genel İdare Kurulu üyemiz, Seçim İşleri Başkanımız Muhammed Polat Bey, Genel İdare Kurulu üyemiz, e, İl Sorumlumuz Doğan Bekim Bey, e, Kurucu İl Başkanımız Veysel Bey, Merkez İlçe Başkanımız Selam Bey, İl ve İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz, sandık başkanlarımız, mahalle başkanlarımız, hepinize hoş geldiniz diyor. Şahsım ve teşkilatım adına hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Genel Merkezimizin e, ilçe tarama programları çerçevesinde e, başlatmış olduğu program neticesinde on dört, on beş, on altı Eylül tarihlerinde Kırıkkale'mizde bu tarama programı gerçekleştirecek. Bu tarama programına Genel Merkez görevlimiz olarak e, Genel Başkan Yardımcımız, Seçim İşleri Başkanımız Mehmet Karaman Bey ve ekibi görevlendirilmişti. Mehmet Karaman Bey'in e, amcası vefat ettiğinden dolayı bugünkü bu basın toplantısını Muhammed Polat Bey, Seçim İşleri Başkan Yardımcısı gerçekleştirecek. Bugünkü programımızda merkez ilçe ve il teşkilatında çalışmalar değerlendirilecek. E, bu program, cumartesi günkü programımızda iki ekip halinde, e, birinci ekip Bahşılı, Keskin ve Karakeçili istikametindeki ilçelerimizi ziyaret edecekler. İkinci ekibimizde e, Balışehir, e, Sulakyurt ve Delice olmak üzere bu ilçelerimizi ziyaret edecekler. Bu ziyaretlerdeki amacımız e, genel merkez olarak ilçe teşkilatlarımızın son durumlarını değerlendirip e, eksiklerinin giderilmesi ve çalışma e, şekilleri noktasındaki e, bu zamana kadar yapılan çalışmaları değerlendirip önümüzdeki yerel seçimlere en güzel bir şekilde hazırlıklarımızı tamamlayıp inşallah yerel seçimlerde en güzel neticeleri alıp İnşallah sonuç, ondan sonra da yapılacak yerel seçimde milli görüş iktidarını Kırıkkale'ye ve Türkiye'mize e, ne diyelim yaşatmak için e, bu programı gerçekleştirmiş olacağız.
Yaşatmak.
Şimdi programımızı basın toplantısıyla Muhammed e, Polat Bey başlatacaktır. Kendilerini mikrofona davet ediyorum. Buyurun Muhammed Polat Bey.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Tamam, oturun.
Muhterem İl Başkanım, çok kıymetli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, Kırıkkale ilimizin çok değerli sorumlusu Doğan Bekin Bey, Genel İdare Kurulu üyemiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Oynayıp durma. Azıcık şöyle. Tamam. Öyle iyi.
Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, bereketinin hepimizin üzerine olmasını yine Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Toplantımız inşallah hayırlara vesile olur.
Başkanımız ifade ettiler. Bugün Kırıkkale'de bir program yapıyoruz. Ama sadece Kırıkkale'de bir program değil bu. on beş gün öncesinden alınan bir kararla seksen bir ilimizde, il merkezlerimizde ve bütün bu illere bağlı ilçelerimizde bir tarama programı, yaklaşan seçimlerle ilgili teşkilatlarımızı bir gözden geçirmek, onların eksikliklerini tamamlamak, motive etmek, seçime hazır hale getirmek ve gittiğimiz yerlerde de insanlarımızla genel merkez yetkilileri olarak bir görüşme, muhabbet etme, ülke meselelerini karşılıklı değerlendirme programıdır. Bugün de buradayız. Bu programlar beş hafta devam edecek. Geçen hafta başladı. Aşağı yukarı sekiz on il geçen hafta bitti. Bu haftada, yar, bugün, yarın, pazar günü de dahil olmak üzere e, yine e, yirmi il e, gibi bir rakamla inşallah devam edecek. Önümüzdeki hafta aynı şekilde, Ekim'in ilk haftası da aynı şekilde devam edecek. Ve bu program bu şekilde bitirmiş olacağız. Ardından yirmi iki Ekim'de, yirmi bir yirmi iki Ekim'de Türkiye genelinde bulunan bütün ilçe başkanlarımızı, Saadet Partimizin e, ilçelerinde başkanlık yapan kardeşlerimizi e, Ankara'ya davet edeceğiz. Onlarla yeniden bir toplu görüşme yapacağız inşallah. Seçime bu şekilde teçhiz edilmiş vaziyette hem e, manen hem madden e, kuvvetli bir şekilde önümüzdeki seçimlerde öncelikle mahalli idareler seçimlerinde Saadet Partimizin layık olduğu şekilde e, başarı sağlamasını e, gerektirecek bir çalışma içerisindeyiz. Cenab-ı Hak bu konuda bizim yardımcımız olur inşallah. Tabii bu çalışmalar devam ederken gittiğimiz yerlerde böyle basın toplantısıyla e, başlıyoruz. E, bunun da gerekçesi malumunuz e, çok kıymetli basın mensubu kardeşlerimizin iştirakiyle, e, icabetleriyle davetimize, onların vasıtasıyla bulunmuş olduğumuz yerdeki yerel halka, kardeşlerimize, bugün de burada olduğu gibi Kırıkkale'li hemşehrilerimize e, bir muhabbetlerimizi iletmek ve Saadet Partimizin düşüncelerini aktarmak. Dolayısıyla on yıllık bir iktidar dönemini yaşadığımız e, A K P döneminde e, gelmiş olduğumuz noktayı, ülke meselelerini e, beraber değerlendirmeye tabi tutmak. Bu vesileyle yine, yine huzurlarınızda e, davetimize icabet eden bizim düşüncelerimizi, şu andaki konuşmalarımızı e, buradan ayrıldıktan sonra Kırıkkale'mize aktarma görevinde bulunan, vazifesinde bulunan kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz e, diyorum. E, değerli arkadaşlar, Bir konu daha ifade ederek e, ülke genelinde hepimizi ilgilendiren, malumunuz geçen hafta yavrularımızı okula başlattık. Önümüzdeki pazartesi günü de e, biraz daha büyüklerde, orta dereceli e, okullarda e, giden evlatlarımızı inşallah göndereceğiz. Bu yılın eğitim ve öğretim yılını hepimize, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Çocuklarımızın en iyi şekilde yetişmesi için e, özellikle iktidarın elinde bu, bulunan bu büyük gücün hem onların lehine kullanılması hem ülke lehine kullanılması için de dua ediyoruz. Biz yani o arkadaşlar için şöyledir böyledir değil. Bu ellerindeki gücün hem ülkemiz için hem de insanlık için fayda getirmesi yönünde kullanmaları için dua ediyoruz. Aksi takdirde bu görevi alıp ben geldim, yaptım gidiyorum şekliyle değil. Çok büyük bir güç. İnsanlar inanarak, güvenerek, bunlar çok daha iyi yapar diye büyük bir güçle destek verdiler. İşte son seçimlerde malumunuz yüzde ellinin üzerinde bir destek. Tek başına iktidarlık. on sene gibi bir istikrarlı bir iktidar. Ama gelinen nokta hepimiz böyle objektif bir şekilde Allah rızası için hissi değil. Yani onlar farklı bir partidedir, biz böyle düşünelim diye değil. Gerçekten bu arkadaşlara verilen desteğin karşılığı Türkiye'deki insanlar olarak, Müslümanlar olarak, yaşayanlar olarak herkes, dışarıdaki ülkelerle muhabbetimiz olarak, ilişkilerimiz olarak bir düzelme noktası yaşandı mı, yaşanıyor mu? Değil. E Allah için konuşursak, ekonomide nereden nereye geldik? Bunlar kötü bir vaziyette aldılar. Biz çok daha iyi bir noktaya getireceğiz dediler mi? İnsanların da güvenini alarak, olurunu alarak, desteğini alarak geldiler iş başına. Yeni bir ekonomi sistem getirdiler mi?
Hayır.
Hayır. Ya geçmişte ülkeyi sıkıntıya sokan derviş ekonomisiyle devam ettiler. iki yüz küsür milyar dolardan aldıkları iç ve dış toplam borcunu bugün beş yüz, beş yüz elli, beş yüz altmış, belki altı yüze yakın, son rakamları bilmiyoruz, rakam gibi bir e, milyar dolar gibi bir rakama borç çıktı. Peki bu iyi bir netice midir? Hayır. Herkes de bilir ki iyi bir netice değil. Ekonomide iflas yaşıyoruz aslında. Peki bizi ayakta tutan nedir? Şu anda yüz yirmi altı milyar dolar gibi bir sıcak paranın ülkede bulunması neden bulunuyor? Dışarıdan bu para niye geliyor? Bizim kaşa, kara kaşımıza, kara gözümüze hayran oldukları için değil tabii. Burada para kazanma e, bir şeyinin çok fazla olması, diğer ülkelerden daha fazla olması. Yani paradan kazan, para kazanma olayının Türkiye'de çok daha fazla olması e, olduğu için insan, e, dışarıdaki insanlar, para e, sahipleri ülkeye sıcak para koyuyor ve buradan paradan para, büyük paralar kazanıyorlar. Dolayısıyla şu anda o sıcak paranın varlığı bizim içinde yaşamış olduğumuz gerçekte ekonomik sıkıntılarımızı gün yüzüne çıkarıyor. Her an için ben gidiyorum dediği anda, ki her an böyle bir şey olabilir, biz dizlerimizin üzerine çökebilecek durumdayız ekonomik yönden. Ekonomide böyleyiz. Ama insanlarımızın bu ekonomik yönlerini değerlendirecek, iktidara karşı da tavır alacak bir e, fırsat da verilmiyor maalesef. Bir gün terör meydana geliyor, bir gün işte Suriye olayı meydana geliyor, bir gün bir başka bir şey meydana geliyor. İnsanlar bunları düşünürken gündem farklı yerlere, cambaza bak misali, cambaza bak der, toplumun içerisinde, toplumun içerisinde elle cebe gider, oradan cüzdan çekilir, farkına varmaz. Aynen bizde de şu anda yaşanan odur. Yapılan şeyler gerçek e, meseleleri görebilme fırsatını bize vermiyorlar. Cambaza bakın diyorlar, teröre bakın diyorlar, Suriye'ye bakın diyorlar, şuraya bakın, buraya bakın diyorlar. Cebimizden paralar gidiyor, farkında değiliz. Kardeşim ne ekonomisinden bahsediyorsun ya? Günde on tane yirmi tane adam ölüyor, şehit oluyor. Biz bunları mı düşünelim, ekonomi mi diyor? Evet, onları da düşüneceğiz. Şimdi oraya da sıra gelecek. Yani terörde biz iki bin ikiden önceki durumdan farklı bir durumda mıyız? Her geçen gün artarak devam eden bir kaosun içerisindeyiz. Terörü düzelteceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız denildi ama geldiğimiz nokta maalesef son günlerde yaşıyoruz. Hep beraber görüyoruz. Terörde de maalesef bir adım ileri gitmemişler. Aksine geriye doğru gidiş var. Arkadaşlar terör bu şekilde sadece teröristlerle uğraşmakla bitmiyor. Yani siz bugün birisini öldürüyorsunuz, yarın başka birisini yerine koyuyor. Dolayısıyla terörü besleyen unsurlarla mücadele etmek gerekir. Bu da ülkede güçlü bir iktidarla, güçlü bir devletle mümkün olabilir. Bunun yolu da bölgende güçlü bir devlet, sözü dinlenen, eskiden olduğu gibi bir devlet olmakla mümkün olabilir. E biz sıfır sorunla başladık dış politikada. Geldiğimiz noktada bütün komşularımızla sıkıntılar yaşıyoruz.
Dün kol kola gezdiğimiz, beraber tatillere gittiğimiz ülke yöneticileriyle bugün kanlı bıçaklıyız. Öyle değil miyiz? Terörde de dış politikada da maalesef başarılı olamadık. Bu şartlarda da olacağımız mümkün değil. Değerli arkadaşlar, bakın İran'la sıkıntılıyız. Suriye ile sıkıntılıyız. Irak'la sıkıntılıyız. Yani sıkıntılı olmadığımız hiçbir şey, bir yer yok. Dolayısıyla ülkemizde, bölgemizde de kuvvetli olabilmenin, söz sahibi olmanın bu şekilde mümkünatı yok. Bunun yolu İslam ülkeleriyle bir güç birliği oluşturup orada siz kendinizi kabul ettirebilirseniz o zaman işte terörü besleyen ülkelerle mücadele etme imkanınız olur. Ama maalesef buna fırsat verilmiyor. Bir taraftan işte demin arkadaşlar sordular. Ee, Arap Baharı'yla Müslüman ülkelerde meydana gelen olaylarla ilgili çalışmaları sordular. Ee, onlara da ifade ettik. Yani bir hak batıl mücadelesi devam ediyor. Bu mücadele içerisinde Müslümanlar yapmaları gereken çalışmaları, yani emri bil marufu nehyanil münkeri yerine getirme noktasında tam vazifelerini yapmadıkları için batıl kendi mücadelesini veriyor. Yerine göre biz diyalog istiyoruz, diyalogçuyuz, sizlerle çok iyi geçirmek istiyoruz. Siz bizim inançlarımıza saygılı olun. Biz zaten sizin peygamberlerinizi peygamber olarak kabul ediyoruz. Başka farklı bir şey söylemiyoruz ama maalesef onlar bu diyalog çerçevesi, çerçevesi içerisinde bizim inandığımız değerlere küfredebiliyorlar. Efendimiz'e hakaret edebiliyorlar. Ondan sonra arkadan da gelin diyorlar, biz hiçbir şey olmamış gibi sizinle e, sarmaş dolaş olalım, diyalog içerisinde yaşayalım. Bu ne kadar gidecek? Müslümanlar hep ezilecek ama Müslümanların dışındaki toplumlar, özellikle Hristiyanlar ve Yahudi ve Siyonizm e, müntesipleri sürekli değer bulacaklar. Müslümanlar kan revan içerisinde, sıkıntı içerisinde, zulüm içerisinde gerektiğinde canını feda edecek, öldürülecek, öldürülmeye devam edecek. Bütün bunların sıkıntılarının bitmesinin tek şeyi Müslümanların uyanarak, Allah'ın emrine boyun eğerek, birlik ve beraberlik içerisinde bir birlik oluşturarak Müslüman ülkeler niye bir İslam Birleşmiş Milletler Birliği kurulması, kurulması?
Niye ekonomik bir işbirliği kurulmasın kendi aralarında? Bunlar kurulduğu zaman işte bugün NATO'nun, Büyük Birleşmiş Milletler'in dünya üzerindeki ülkelerde mağdurlara yardım amacıyla kurulmuş ama maalesef mağdur değil, oraya zulüm götüren bir teşkilat haline dönüşmüş bu e, kuruluşlara karşı yapılacak tek şey Müslümanların bir araya gelip birlik oluşturması. Dolayısıyla bu birliğin içerisinde bulunacak Türkiye'de kendi bölgesinde söz sahibi olacaktır. Ve bu söz sahipliğiyle de beraber yapılan yanlışlıklar izale olmuş olacak. E, terörü destekleyen bu ülkelerde bu birlikten, bu güçten geri adım atacaklar, korkacaklar. Biz onlara bu işi desteklememeleri için vermiş olduğumuz bir notada, bir e, tepkide onlar da kendilerine göre bir çeki düzen alacaklardır mutlaka. Ama bu şekilde mümkün değil. Terör sadece Türkiye'nin iç meselesi değil, dışarıdan kaynakları desteklenen bir meseledir. Ayrıca ülkede Müslümanlığın emri olan ırkçılığı reddetme ve İslam kardeşliğiyle bütünleşme, kendi insanımız arasında da Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Lazıyla, bunlar da gerçekleştirilmediği müddetçe, bu nifaklar ortada büyümeye devam ettiği müddetçe, bu nifakların artması için gayret içerisinde odaklanın desteği olduğu müddetçe maalesef bu sıkıntılarımız devam edecektir. Bu konuda da iktidar maalesef zayıf kalmıştır, zayıf kalmıştır. Tarımda farklı bir şey mi olmuştur? Hepinizin malumu Kırıkkale merkezi e, köylü kardeşlerimizle, çiftçi kardeşlerimizle dolmuştur. Neden? Toprağını eke, ekmek için e, gayret sarf etmiş. Maalesef ektiğinin e, karşılığını göremediği için toprağını ekmekten, işlemekten vazgeçmiştir. Şehire gideyim, kente gideyim, orada ne yapabilirim? Buraya da gelip işsiz olarak kalmıştır. Bir sürü ekonomik sıkıntılar yaşanmıştır. Sadece Kırıkkale için söylüyorum. Türkiye genelinde de böyledir. Tarımda söz sahibi ülke iken maalesef bugün çok gülünçtür. Bırakın tarım girdilerinin ithali, etini, metini, şeyin, hububatını, sapı samanı dahi ithal eder duruma düşen bir ülke durumundayız. Doğru mudur? Bugün sap ve saman ithal edilecek duruma gelmiştir. Günah değil mi? Bizim Arazimiz de var. İşleyecek insan gücümüz de var, genç gücümüz de var. Ama maalesef üretilmemesi için elimizden gelen her türlü gayreti yapıyoruz. Üretimden vazgeçiyoruz. Hazır mamullere ve ithal mamullerle kendimizi idare ettirmeye çalışıyoruz. Bu sefer geriden bir tembellik başlıyor. Yapsa bile demin ifade ettiğim gibi emeğinin karşılığını alamıyor. Çünkü mazot pahalı, gübre pahalı, işçilik pahalı ama ürettiğim mal maalesef sudan ucuz. Toprak girdileri, ürünleri e, ucuz, ürün sanayiye dönüştüğü zaman da ateş pahası, onu da insanımız alamıyor. Bu sıkıntılar devam ediyor. Dolayısıyla güvenerek büyük işler beklediğimiz bu iktidarda maalesef on yıllık süreç içerisinde ülkeyi bırakın sıkıntılarını gidermede daha fazla sıkıntılara sokar hale getirmiştir. Tabii ki mutlaka on yıllık iktidarlar döneminde birçok takım işler yapıldı. Hiçbir şey yapmadı de, demiyoruz ama özellikle söylemek istediğimiz ekonomide ifade ettiğim rakamlar ortada. Tarım sizler biliyorsunuz. Durumunuz ortada. Ee, ahlaki çöküntü maalesef evlenenlerin sayısıyla boşananların sayısını, e, istatistikler boşananların sayısının daha fazla olduğunu ifade etmektedirler. Bu boşanmalar gerçekleştikçe ortada kalan çocukların durumu, anne baba şefkatinin eksikliği ve e, insanlar arasında cinnet geçirmeler, suçların çoğalması, hırsızlıkların çoğalması böyle bir ahlaki çöküntü zirveye çıkmış durumda. Ne demiştik biz? Önce ahlak ve fazilet, maneviyat sloganıyla ortaya çıkmıştık. Birinci önemli mesele olarak rahmetli hocamızın milli görüşün hedeflerinden bir tanesi ahlak ve manevi kalkınma, kalkınma, bir diğeri de ekonomik kalkınma, sanayi kalkınma. Bu görüş, milli görüş zaman zaman iktidara, iktidar ortağı olmuştur. Geldiği dönemlerde bu iki şeyde de yüksek adımlar atılmıştır. Ahlaki değerlerimizde artmalar olmuştur. Yaşantılarımız normale dönüşmüştür. Sanayimiz Devrin, devrinde e, fabrikalarla donatılmıştır ülkemiz. Ama sonrasında bu fabrikalar maalesef iyi işletilmedikleri için kapatılmıştır, satılmıştır, peşkeş çekilmiştir. Gelinen nokta ortadadır. Dolayısıyla önümüzdeki seçimlerde inşallah halkımız, milletimiz bunları çok iyi değerlendirecektir. Ona göre karar verecektir. Biz Saadet Partisi olarak, milli görüşün tek temsilcisi olarak vazifemize devam ediyoruz. İnsanımızı refaha ulaştırmak adına geçmişten aldığımız hizmet yarışını geleceğe taşımak üzere buradayız. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Kendimizi takdim ediyoruz. Geçmişteki çalışmalarımızı takdim ediyoruz. Hele hele gelecekte yapılacak yerel yönetimde seçimlerini kazanmak adına geçmişteki milli görüş belediyelerini hatırlatmak üzere insanlarımıza e, ifade ediyoruz. Ve bu görevleri tekrar istiyoruz. Diyoruz ki önümüzdeki seçimlerde inşallah görevleri bize verirseniz Milli Görüş Belediyeciliğinde destanlar yaşayan, yaşatan kardeşlerimizin hizmetlerini yeniden gündeme getireceğiz. Yeniden o güzel hizmetlerle halkımızı buluşturacağız diyoruz. Bu vesileyle bizi dinlediğiniz için e, sizlere teşekkür ediyorum. Ekranların karşısında yarın basın mensupları aracılığıyla bizim ifadelerimizi dinleyen, okuyan Kırıkkale hemşehrilerimize teşekkürlerimizi arz ediyorum. Sabırla bizi dinlediniz. Bizi merakla takip etsinler. Ne söylediğimizi iyi anlasınlar. İnşallah refah ve saadetin saadetle geleceğine inansınlar diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.